Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size geçmişte birbirleriyle evli olan ünlülerden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Melek Baykal, Zafer Ergin çifti. Melek Baykal ve Zafer Ergin bin dokuz yüz yetmiş beş yılında evlendi ve bu evlilik yaklaşık dört yıl sürdü. Melek Baykal dört yıl süren bu evliliğin bitme sebebini açıkladı. altmış dört yaşındaki güzel oyuncu yetmiş altı yaşındaki Zafer Ergin ile evlendikleri dönemde yaş farkının önemli olmadığını söyleyerek ayrılık sebebini açıkladı. Baykal dört yıl süren evliliğinde birbirlerine çok aşık olduklarını belirterek "Ben on dokuz yaşındaydım. Zafer ile evliyken çocuk sahibi olmayı istedim. Ama o istemedi. Zaten evliliği yürütemedik. Belki zamanlamamız yanlıştı" şeklinde konuştu. Zafer Ergin'den sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında Werner Strenging isimli yabancı uyruklu birisiyle evlenen Baykal, geçtiğimiz aylarda otuz dört yıllık evliliğinin boşanma sürecinde olduğunu açıklamıştı. Zafer Ergin ise şu anda kendisi gibi oyuncu olan Binnaz Ergin ile evli. Seda Sayan ve Sinan Engin çifti. bin dokuz yüz doksan yılında evlenen Seda Sayan ve Sinan Engin çiftinin evlilikleri beş yıl sürdü. Evlendikten bir sene sonra Oğulcan adında bir çocukları oldu. Seda Sayan, Sinan Engin'in işi nedeniyle Ankara'ya taşınır ve sahnelere ara verir. beş yıl süren evlilikleri bin dokuz yüz doksan beş yılında son bulur. Şevket Çoruh, Günay Karacaoğlu çifti. Arka sokakların olmazsa olmazı Mesut Komiser genç bir kız babası. on iki yıldır Arka Sokaklar ile ekranda olan oyuncu Şevket Çoruh dizide bir oğlu olan Komiser Mesut rolü ile izleyici karşısına çıkıyor. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ve şu aralar vaktinin çoğunu baba sahneye ayıran Şevket Çoruh, gerçek hayatta ise bir kız babası. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu olan oyuncu bin dokuz yüz doksan üç yılında kendisi gibi oyuncu olan Günay Karacaoğlu ile nikah masasına oturdu. Çiftin bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gülenay ismini verdikleri bir kızları da oldu. Ancak mutluluk uzun sürmedi. Şevket Çoruh ile Günay Karacaoğlu iki bin üç yılında boşandı. Kızları Gülenay ise şimdi yirmi üç yaşında bir üniversite öğrencisi. Ali Taran ve Ayşe Özyılmazel çifti. Ali Taran kanser tedavisi gören eşi Selma and Desmond'ı boşamıştı. Boşanma kararı uzun zaman konuşulmuş, tepkilere neden olmuştu. Bu boşanmadan on yedi gün sonra bir Temmuz iki bin on bir tarihinde Ali Taran ile Ayşe Özyılmazel Bodrum'da Semiramis Pekkan'ın evinde görkemli bir şekilde hayatlarını birleştirmişti. Selma and Desmond'ın ölümü Ali Taran ve Ayşe Özyılmazel cephesinde olumsuz etkiler bırakmış ve medyada tartışmalara neden olmuştu. Evliliklerinin onuncu ayında Ayşe Özyılmazel İstanbul Bakırköy Aile Mahkemesi'ne başvurarak Ali Turan'a boşanma davası açmış. Daha sonra bu evlilik olaylı başladığı gibi yine olaylı bir şekilde tamamen bitmişti.
Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı çifti. Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı iki bin dokuz yılında Var Mısın Yok Musun adlı yarışmada tanıştı. Şeyma Subaşı yarışmacıydı. Acun Ilıcalı ise programın yapımcısı ve sunucusu. O dönem moda tasarım okuyan Şeyma Subaşı ablası tarafından Yok Böyle Dans yarışmasının kostümlerini tasarlaması için önerildi. Bu da ikilinin ilişkilerinin başlamasına vesile oldu. İlişkilerini yıllarca gizli tutan çiftin iki bin on dörtte Melisa adındaki kızları dünyaya geldi. Acun Ilıcalı'nın kariyeri ise tırmanışa geçmişti. Şeyma Subaşı ve kızı iki bin on altıda Survivor çekimleri için kısmen Dominik'te olan Acun Ilıcalı'nın yanına taşındı. Artık saklayacak bir şey yoktu. Şeyma Subaşı tüm hayatını sosyal medyada paylaşıyordu. Onu takip eden milyonlarca insan vardı. Bir kısmı nefret da hayranları da çoğunluktaydı. Artık moda konusunda iddialı bir şekilde kendini gösteriyor, hiçbir etkinliği kaçırmıyordu. Magazin haberlerinin ise merkezi haline gelmişti. Şeyma Subaşı bir yandan modayla ilgilenirken diğer yandan sağlıklı yaşam ve spor konularına da el atmıştı. Sürekli göz önünde olan çiftten evlilik haberi bekleniyordu. O haber iki bin on yedinin Nisan ayında geldi. iki bin on yedide haftalarca gündemden düşmeyen bir düğünle evlenen çift evleneli henüz bir yıl iki ay olmuştu ki ayrılık iddiaları ortaya atılmıştı. İddialar oldukça kuvvetliydi. Üstelik işin içinde üçüncü ve hatta dördüncü kişilerin de isimleri geçiyordu. Diğer iki ismin de oldukça ünlü olması boşanma haberlerinin etkisini arttırdı. Acun Ilıcalı ise yirmi altı Kasım sabahı ikinci sayfa programına haberi doğruladı. Çiftin boşanacağı Ilıcalı'nın onayıyla kesinleşirken çiftin Silivri Adliyesi'ne girerken görüntülenmesi tüm bu iddiaları doğruladı. Çift dokuz dakika süren duruşmanın ardından tek celsede boşandı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.